Hangi hayvana benziyorsun? Ay tövbe yarabbim, nelere girdim böyle. Hangi civciv? Hangisine gireceğim? Hangisine gireceğim? Biri bana yardımcı olsun. Pop, en üstteki değil. Sinirlendiğin zaman hangi hayvana benziyorsun? Hadi başlayalım. Ne kadar sıklıkla sinirlenirsin? Her gün. Sinirlendiğin zaman nasıl... Te- Ama siz de buna yardımcı olun. Sinirlendiğin, biri seni sinirlendirdiği zaman nasıl tepki verirsin? Ortamı terk ederim, baş başa yüzleşirim, onu görmezden emin değilim aslında. Bağırırım, ona vururum. Bağırırım yani herhalde, değil mi? Bir mi? Onu görmezden gelirim mi? İki. Bağırırım ya herhalde. Görmezden mi geliyorum, bağırıyor muyum? Bağırırım, bağırırım. Peki bunlardan hangi sinirini daha çok bozar? Tanımadığım biri tarafından itilmek. Onu yok ederim. Pasif, ag- pasif agresif insanlar. <laughs> Öfkeli sürücüler, yapmacık tavırlar, lafımın bölünmesi, sıraya kaynanması. Çihet hangisinde benim? Çitaya benziyorsun çita. Lafının bölünmesi. Altı diyorsun, sıraya kaynanması. Hepsi, evet hepsine çok sinirlenirim ki ben. Bir. Tanımadığım biri tarafından itilmek. Onu yok ederim. Ciddi söylüyorum. Amel defteri has been closed yani. <laughs> Ama dur, yapmacık tavırlar diyelim. Çünkü niye? Çünkü doğal olduğumu bir şekilde e, göstermem lazım. Bundan nefret ettiğimi beyan ederek. <laughs> Ama tamam, laf bölünmesi diyorum. Sinirlendiği zaman kendini kontrol etmekte zorlanıyor musun? Evet. Peki sinirlendiği zaman seni ne sakinleştirir? Ağlamak, yemek, alkol, başka bir şey, duvara yumruk atmak, spor yapmak. Ağlamak. Ağlarsam sakinleşirim herhalde. Abla yüzüne nur inmiş. Evet ya, bugün şeyim böyle bir. En çok kime sinirlenirsin? Sevgilime, eşime, aileme, en yakın arkadaşıma, iş yerindekilere. Ya kapı çarpıp duruyor arkadaşlar, onu birazdan kapatmam lazım. Tanımadığım insanlara, bunlardan başka birine. Tanımadığım başka insan. Kaç tane soru var? Birinde intikam almak için uğraştın mı hiç? Uğraşmam. Son olarak seni sakinleştirebilecek bir şarkı seçmeni istiyoruz. Hadi bunu da chat siz seçin. Hangi şarkı beni sakinleştirir sizce? elli tane soru var. <laughs> Saçmalama, elli tane soru çözmem. Dancing. Du hast yabancı. Oha. Mezdeke. <laughs> Sıla. Sıla yabancı. Yok ya. Kapı çok çarpıyor değil mi? Bir dakika kapıyı kapatayım, siz de seçe durun.
Ay bir dakika. Neyi seçtik? Bum bam bum be mi? Tamam. O zaman şunu seçelim. Şunu seçelim ya. yüzde yetmiş beş aslan, yüzde yirmi beş fare. Allah'ım keşke alfalığımı burada da konuşturmasaydım. Keşke alfalığımı burada da konuşturmasaydım. <laughs> Fare, fare değilim, aslanım. Dişi aslanım. Üf, saçmalama ya. Allah aşkına bir saçmalama. Fare.